Şu son dakikalarda bir de Meral Akşener'de genç seçmenin oyunu almak üzere bir imaj değişikliği olduğu söyleniyor. Arkadaşlar hazır mı o fotoğraf? Onu da yorumlayarak programı kapatalım. Getirelim ekrana. Tam ekran göremiyor muyuz? Kot pantolon var altında. Yakın mı çalıştınız bunda? Tamam. Altta kotlu halini de bir hazırlayın bize. Uzaklaştırın bunu. Meral Akşener böyle bir deri ceket kot pantolon dönemine geçti. Ben bir tane de kahverengi deri ceketli versiyonunu gördüm. Nagehan Alçı, önce senden başlayayım. <laughs> Ben çok şık buldum ama seçmende nasıl karşılık bulur? Genç seçmeni etki eder mi? Bu imaj değişikliğini nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi ben önce şunu söyleyeyim. Her yıl meclis açılışında bu bir gelenektir. Gerçi artık çok fazla yazılı basın takip edilmiyor. Biraz pase bir şeyden, demode bir şeyden bahsedeceğim ama o meclis açılışında kadın milletvekillerinin ne giydiğiyle ilgili böyle gazetelerin orta sayfalarında çok büyük fotoğraflarla haberler yapılırdı. Ve ben hep bunu çok yanlış buldum ve köşe yazarlığına başladığım ilk yıllardan itibaren istisnasız bu konu üzerine böyle şey olur mu?
Şöyle daha net görünüyor aslında fotoğraf.
Siz hep kadın siyasetçilerin dış görünüşüne, kadın siyasetçilerin dış görünüşe indirgiyorsunuz. Ben kıyafet konuşmayı reddediyorum. Bunlar çiçek değiller, bunlar siyasetçiler. Biraz da söylediklerini konuşun diye hep itiraz yazıları yazdım. Şimdi o yüzden kendimle çelişmek istemiyorum ama bugün şöyle bir istisna yapabiliriz. Erkek siyasetçilerin de kıyafetini konuştuğumuz için programın başında Meral Hanım'ın bu kıyafetiyle ilgili de bir iki şey söyleyebilirim.
Evet, doğru. Mansur Yavaş'ın kıyafet değişimini konuştuk arada.
Yani dinamik bir imaj, yakışmış bence. Z kuşağına sıcak gelebilecek bir şey, enerji çağrışımı veren bir seçim yani bence güzel.
Deniz Zeyrek.
Yani o klasik siyasetçi imajının dışına çıkan bir resim.
Bu arada TT'de 1'e mi çıktık? Ne oldu? Çıktık mı artık? Yani Mustafa Ilıcalı'nın çabaları sonucu galiba
Kesinlikle hocam, ben söyledim.
Hocam.
çıkıyoruz. Peki Deniz Zeyrek, nasıl buldunuz Meral Akşener'in bu yeni imajını?
Hayırlı olsun.
Genç seçmen, Z kuşağı mesaj mı? Ben yakıştırdım açıkçası. Yani deri ceket giyecek deseler gözümde canlandıramazdım ama.
Evet. Vallahi yakışmış. Yani şeyi de gençlik şeyi de vermiş ama biraz böyle Canan Kaftancıoğlu'nu da andırıyor. <laughs> O da hep böyle giyiniyor.
Evet, ben de onu söyledim arada.
Direkt aklıma geldi benim.
Aynen.
Yani Deniz ağzımdan aldı.
Ben de bir yorum yapayım, çok biri olur zaten.
Şöyle
Deniz bitir lütfen sözü.
şimdi şunu söyleyeyim.
Sen de söz.
Benim evimde bir Z kuşağı var 21 yaşında. Ben iddia ediyorum HDP dışında Z kuşağıyla en yoğun bağ kuran lider Meral Akşener. Belki kadın olmanın avantajını da kullanıyor. Ve Z kuşağıyla basına yansımayan çok sık toplantılar yapıyor.
Yani böyle belli gruplar halinde. Şimdi düşünün mesela Bilkent'e bir lider gitti, işte protesto edildi. ODTÜ'de Babacan konuşturulmadı. Meral Hanım'ın Bilkent Üniversitesi'ndeki salon toplantısında dışarıda kuyruk oluşmuştu. Yani bu bilmiyorum, belki kadın olmanın hani gençlerle kolay iletişim kurmayı, belki anne olmanın böyle bir avantajı vardır. Çok kolay ve hızlı ilişki kuruyor. Ben Z kuşağı konusunda da diğer partilerin önüne geçtiği kanaatindeyim. Bu imaj da bence bunun bir göstergesi. Z kuşağıyla bütün toplantılarına bu benzer bir kıyafetle gidiyor bu arada.
Öyle mi? İhsan Aktaş, bu tür imaj değişikliklerinin seçmene yansıması olur mu? 5 milyon genç seçmen oy kullanacak.
Şimdi ilk gördüğümde ben Canan Kaftancıoğlu'na benzettim acaba dedim. Yani öyle bir benzerlik ortaya çıkmış. Diğer taraftan da
Canan Hanım da ama çok deri ceket, pantolon giyiyor.
bence
Hatta motorlu,
Evet, onun da tarzı çok
şöyle,
motor üzerinde profil
dinamik. Evet, cool.
ya siyasilerin aslında giyim kuşam üzerinden imajlarla oynamak çok doğru değil.
fotoğrafı.
Yani Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde Hillary Clinton çok parlatmaya çalıştılar. Nihayetinde o kendi yaşında, kendi üslubunda bir olgun kadın imajıyla siyasette kendisini zorlasaydı daha başarılı oldu <laughs> diye düşünüyorum. Çok zorladı Hillary kendini. Mesela zarar etti orada.
Hillary Clinton örneğinden bahsediyorsunuz ABD'de.
Hillary Clinton çok zorladı. Kaybetti o zorlamaktan. Bence bu yok, zorlama olarak değerlendirmiyorum.
Sizce bu da mı zorlama?
Daha yani şöyle, nihayetinde siyasi partiler mesaj vermek için bin bir tane yol denerler. Bu da o yollardan birisi. Ama ben Amerika Birleşik Devletleri'nde öyle bir kazaya rastlamıştım. Bazen bu çok oynamalar sonuç getirmiyor.
Peki.
Ben de söyleyebilir miyim?
Tabii Mustafa Ilıcalı.
Ben de şöyle bakıyorum, çok yakışmış. Yeni olduğu da görülüyor, güle güle giysin. Yalnız <laughs> Z kuşağı açısından baktığımda deri ceket çok pahalı gibi geldi bana. Yani bu beğenen kişi...
Belki suni deridir, gerçek değildir, bilmiyoruz.
Yok yok, gerçek deri. Kokusu da buraya, kokusu
Gerçek deriyi nasıl anladınız?
O hakikaten ya.
geliyor buraya. Bu Meral Hanım suni deri giymez.
Hocam kirazın 75 lira olduğu bir ülkede deri ceketin pahalılığından.
Yani bunun bu deri ceket çok pahalı bir deri ceket. Z kuşağı da keşke bizim de böyle bir ceketimiz olsa der mi?
Çok öyle bir şey gibi görünmüyor ama.
Yani biraz deriyle ilgilenmişseniz, hakiki deri oldukça pahalı.
Hocam Türkiye gerçekleriyle bitirdi programı.
Ama çok yakışmış. Çok iyi günlerde giysin. İnşallah Sayın Meral Akşener tüm partilerimizin, muhalefetin liderleri ülke menfaatinde kenetlensin. Ülkeye 85 milyona güzel projeler yapsın. Geçmişimizi gençlere unutturmasınlar. Emperyalizme en büyük mücadeleyi versinler. O taşeronlara biz hiçbir zaman destek vermeyelim. Bu ülke çok çekti, çok şehit verdi. Şehidimiz var her santimetre karesinde.
Hocam bu kolu nasıl buraya getirdiniz ya?
Hep beraber mücadeleyi yapalım.
<laughs> Ben de onu anlayamadım.
Yani.
Ülkemizi daha güzel yerlere taşıyalım.
Yani bir kıyafet konuşuyorduk, emperyalizm.
Kıyafetten sonra son cümle ya, son bitiyor ya,
Evet.
Evet.
bu şekilde bitirmiş oldum.
Tamam, Ali Haydar Fırat.
Mustafa Bey ulusa sesleniş yaparak bitirmeyi tercih ediyor.
Evet, Rosa Luxemburg ya sosyalizm ya barbarlık diyordu.
Ali Haydar Bey sen daha üstünde yapabilirsin.
Ben de oradan gireyim.
Nereden?
<laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> Buyurun.
Şimdi bence çok yakışmış, onu söyleyeyim. Hakikaten çok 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 güzel, çok hoş.
Ya ben de böyle yani çok yani üstüne ben gözümde hayal edemezdim ama çok
Evet, yani
Ya şeyde hocam bir yoğurtun <laughs> maliyeti yapıldığında iş konu olmuyor da ceketin maliyeti yoğurttan çok
yakıştırmışlar.
Ha, manda yoğurdu diyorsun.
fazla.
Vallahi eleştirinize saygı duyuyorum yani deri ceket.
Manda yoğurdu. Acaba manda derisi mi, geyik derisi mi?
Ya.
Geyik derisi olabilir. Hani manda yoğurdu konuşuldu, geyik derisi de konuşulabilir diye düşünüyorum.
O çok
ben çok beğendim, onu söyleyeyim. Hakikaten çok çok yakışmış.
deri sanayide de patlamaya vesile olur.
Ama şunu da söyleyeyim, yani hem kıyafet hem söylemle sadece bir kuşağı etkilemeniz elbette ki mümkün değil.
Tabii.
O insanların gerçekten temsilcilerini, yani genç insanları da siyasette kattığınız ölçüde o verdiğiniz imajla örtüşür ve o sizi destekler. Dolayısıyla yani salt, hani evet bu giyim yani hoş bir ifade, hoş bir şey veriyor, duygu veriyor insana, etkiliyor ama bunu aynı zamanda sizin söylemle ve de gerçekten pratikte de genç insanlara yer vererek, yani sadece yani bu ülkede kadın meselesi de mesela konuşulduğu zaman evet kadınlara çok yer verilsin, kadınlara işte eşit hakları verilsin vesaire falan denir ama şu anki meclisteki tablo gerçekten hazin bir durum.
Ali Haydar Bey sadece ceketi sormuştuk ya.
O yüzden sadece söylemde ve şeyde kalmaması, aynı zamanda gerçekten oraya yani karar alma süreçlerine de bu insanlar olması lazım.
Ya bu 5 milyon seçmen, genç seçmen hakikaten seçimin kaderini belirleyecek oranda bir seçmen mi?
Sade kıyafeti sorduk Ali Haydar Bey.
Ciddi bir oran, çok ciddi bir oran. Yani
Senin, yani 3 artık
5 milyonu hiçbir parti,
%10.
%10.
%10'luk bir kitleden bahsediyoruz yani.
Evet.
5 milyon için hiçbir parti demesin benim tek elimde lütfen.
Ya bütün partiler çabalıyor bu konuda, herkes. Yani bir oy almak için yani 40 takla atıyorlar diyebilirim.
Herkes çabalıyor ama kimin kazanacağını bizi izleyen gençler karar verecek. TT'de 1 ile 2 arasında gittik geldik, bir 1'e yerleştiremediniz bize.
Valla gençlerin televizyon izlediğinden emin değilim.
Veda edelim.
Bir 10 dakika daha uzat.
Gençlerin bambaşka bir dünyaları
Yok
YouTube'dan izliyor
var.
yok, aman aman
Yok
olabilirler ama.
lütfen.
yok, espri yapıyorum.
Peki var mı arkadaşlar? Bir diğer deri ceketli fotoğraf yetişmedi herhalde. Tamam, veda edelim. Yetişti mi? Peki onu da koyalım. Şimdi derinin cinsini şey yapınca Mustafa Ilıcalı diğer deri ceketi de gösteriyor arkadaşlarım.
O da süete benziyor galiba.
Süet gibi, evet, bu da kahverengi. Yani tesadüf değil, bayağı Meral Hanım'da bir imaj değişikliği
Giyiyor.
Evet.
olduğunun ispatı.
Bu da güderi mi oluyor? Siz daha iyi
Herhalde,
Deri de olabilir,
bilirsiniz.
bilmiyorum, nubuk
evet.
Bu daha pahalı olabilir.
herhalde.
Acaba spor ayakkabı mı var altında, onu göremiyoruz.
O kadarını göremiyoruz. Fotoğrafta var mı? Gizem, fotoğrafta spor ayakkabı görünüyor mu? Ayakkabısını ben görmedim. Neyse, gözükmüyormuş.
Ayağa
Peki, artık bence bu
Ha. <laughs>
bakmamak lazım zaten.
kadar kıyafet
Evet,
Evet.
geyiğiyle programı kapatma zamanımız geldi.
yeter. <laughs>
Sevgili